Merhabalar arkadaşlar, Hatice Durmaz Güzel İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün son olarak çiçeklerimizin dikimini göstereceğim size. Bu videoyu izleyenler varsa, daha öncekileri izlemediyseniz aşama aşama kaya yapımını, çiçeğin yapımını, yanlardaki ikili kuyumcu kafesi yapımını tek tek anlattım arkadaşlar. Eğer ki sadece bunu izliyorsanız önceki videolardan hepsinin, hepsinin yapımını bulabilirsiniz. Şimdi de sizlere çiçekleri nasıl diktiğimi göstermek istiyorum. Bakın arkası da gayet muntazam şekilde, hiç fazla gereksiz bir ipimiz yok. Ben çiçekleri yaparken şu damarlarını ve tohumunu yaptıktan sonra şifonla aynı renk olduğu için arkadan ipini kesmeden bırakmıştım. Hangi renk yaptığınız yazmayla şifonla aynı renkse onu bırakın arkadaşlar. Tekrar ip eklemek zorunda kalmazsınız. Çok büyük kolaylık oluyor ve çiçeğin arkası daha temiz kalıyor. Sürekli ip eklendiğinde mutlaka e, bir arkada kirli görüntü olabiliyor. Şimdi bakın şöyle ipi, arkadaki ipi taktım. Şöyle çevirelim. Pardon, zaten e, bendeymiş yönü. Arka tarafını arkadaşlar bakın arka tarafından şurası ön yüzü. Ben kıvırdığım tarafı değil de diğer tarafını ön yüzü olarak kullanıyorum. Aralarında genelde on sekiz, on yedi, on sekiz ya da on dokuz zürafa kalmıştı. Bakalım kaç tane varmış. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane kalmış. Bunda bana bir tanesi sekiz, bir tanesi dokuz tane yanlarda kalacak şekilde ayarlıyorum. Şurayı dokuz yapalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şurası. Yani diğer tarafta da sekiz tane kalmış olacak. Şuna iğnemi geçirdim. Şöyle tam olarak ayarlıyorum. Orta kısmından ip üstte kalıyor. İğnenin arkasından gelen ipi de iki kere dolayarak tutturuyorum. Bakın şöyle çeviriyorum. Hep şu şekilde diktim. Yani iki tane yeşil üste gelecek şekilde. Buna da dikkat edin. Ee, tam hepsi aynı hizada olursa daha güzel oluyor. Bakın şöyle ayarladığımda yaprağa kadar bu tarafta üç tane zürafa kaldı. Bu tarafta üç taneden biraz fazla var. O yüzden şöyle hafif kaydırıyorum dikmeden önce. Yani şurayı diyorum arkadaşlar. Tamam, şöyle eşittir benim için. Şimdi şu damarlardan geçirerek zürafaya sabitliyorum.
Tekrar bunu mutlaka yapın. Böyle yaptığınızda çiçek bir o tarafa bir bu tarafa dönmüyor. Sabit mıh gibi kalıyor. Şimdi bu taraftan bir zürafaya bir de yapmış olduğum damara geçirerek şöyle bir tane zürafa yaparak tutturuyorum. Bu tarafı tamam. Şimdi arkasından şöyle dikiş diker gibi diğer tarafa atlıyoruz. Aynı şeyi burada da yapıyorum. Bakın damarlardan zürafaya tutturuyorum. En sonda yine bir zürafadan alıyorum. Daha sonra bir tane üstteki damardan alıyorum. Burada bitireceğim için iki kere dolayarak bitiriyorum. İyice sıkılaştırdıktan sonra keselim. Şöyle elinizle de bir düzeltebilirsiniz. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi hemen bir tane daha göstereyim. İki tane bırakmıştım ben. Ee, sizlere daha rahat anlatayım diye. Bunun da arkadaki ipini aldım. Ee, pardon, iğneme taktım. Şöyle tersini çeviriyorum yine. Tersi bana bakacak yani. Tekrar sayalım zürafalarımızı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Burada on yedi tane kalmış mesela. Tekrar sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi. Evet. Burada on yedi kalmış. on yedi ise demek ki sekiz sekiz verdiğimizde tam ortadaki zürafaya e, sabitleyeceğim. iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncuya batıyorum. Diğer tarafta da sekiz tane kalmış oluyor. Bunun da evet şuradan aynı şekilde sabitledim. Bakıyorum şöyle. üç bu tarafta kaldı. üç bu tarafta kaldı. Tamamdır. Şimdi yine bakın şuradan tutturarak en az bir üç tane zürafaya tutturuyoruz. Sabit e, sağlam kalması için. Daha sonrasında bir zürafadan alıyorum. Bir tane damardan alıyorum. Tekrar zürafa yaparak sabitliyorum. Bakın. Şimdi şu şekilde dikiş diker gibi diğer tarafa geçiyorum.
Burada da aynı işlemi uyguluyorum. Mutlaka sağdan soldan iki yapraktan tutturun. Ya dediğim gibi sadece ortadan tutturmak yeterli olmuyor. Yapraklarda e, kullandığınızda fark edersiniz, sağa sola dönüyor bu yapraklar. Tersine düzüne karışıyor. Şimdi yine şöyle yaptım. İki tane dolayarak bitiriyorum. Bu arada namaz örtüsü fuşya renk. Ekranda biraz farklı çıkabiliyor rengi. Çok güzel bir fuşya renk. Şu da altı yüz numara çizmeli polyester ip arkadaşlar. Tam uydu bu fuşyaya. Daha önce paylaşmıştım ama yine de e, belki merak eden olmuştur. İzlemeyenler için tekrar söylemiş olayım. Bu şekilde arkadaşlarım namaz örtümüzün e, bitmişi. Çok güzel oldu gerçekten. Bakın şöyle rengi biraz daha sanki belirgin oldu. Kayaların anlatımını da yapmıştım. Nasıl ayarladığımı önceki videolarımda mevcut. Bu kenar sık iğnelerinin nasıl böyle düzgün olduğunu da e, tek tek anlatarak paylaşmıştım. E, bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.